Yani aslında bunu tek bir şeyle sınırlandıramıyorum ben. Tahmin edersiniz ki ülkemizde yaşayan bütün kadınlar gibi ben de defalarca farklı şekillerde güzellik algısının sınırlandırıldığı bir şeyin, haritanın içine sokulmaya çalışıldım. Bazen işte ne bileyim kilomla ilgili bir takım sıkıntılar oldu mesleki hayatımda. Yani kilolu bir insan hiçbir zaman olmadım ama olabilirdim de. Bu oyuncu olmama engel olmamalıydı bence bu sektörde. Ama ne yazık ki bir güzellik algısı var maalesef. Kapitalizmin ittiği bir kadın şekli var, bir formu var ve o forma zorlanıyoruz yani. Defalarca buna maruz bırakılıyoruz. Tabii ki ben de ergenliğimde ve daha sonrasında buna yetişmeye çalıştım. Fakat büyüdükçe ve hatta anne olduktan sonra bütün bu fikirlerim tamamen yıkıldı. Şu an bedenimle oldukça barışığım. Ama diyebilirim ki hani örnekse mesela boyum benim uzundur. Ve boyumun uzun olduğunu hiçbir zaman bu bedenin içinde anlayamıyorum ben. Yani aynaya baktığımda da kendime, "Aa ben bugün ne kadar uzunum" falan demiyorum yani. Çünkü bu bedenin içindeyim ve dışarıdan kendimi göremiyorum. Dışarıdan beni gören bütün gözlerse benim boyumun ne kadar uzun olduğuyla ilgili sürekli şaka üretme peşinde oluyorlar ve ben anladım ki belli bir noktadan sonra aslında ben bu şakalardan hoşlanmıyorum. Ve garip bir savunma mekanizması geliştirip hatta o şakayı yapabilecek herhangi bir insana karşı önceden ben şakasını yapıyorum ki bu muhabbet uzamasın diye. Mesela sırık, yani uzun, işte ne kadar uzunsun, ondan sonra kıvırcık filan. Hani kıvırcıklığın uzun bir süre kötü bir şey olduğuna inandım ben gerçekten. Ve böyle onu düzleştirmek için çeşitli yollar arıyordum. Lisede yani herkes gibi ya da %80'i gibi benim de sadece harçlığım vardı ve param yoktu. Yani öyle bir kuaföre gitmek lüksüm de yoktu. Dolayısıyla harika bir şey icat etmiştik biz. Sonra baktım ki bu diğer liselerde de var yani. Saçlarımızı ütülüyorduk ve bunu her gün yapıyordum. Çünkü kıvırcık bir saça tahammülüm yoktu. Yani neden olsun ki? Sonra işte tabii ki bu da değişti her şeyle beraber. Yani saçlarım da çok güzel, bedenim de çok güzel, boyum da çok güzel. Ya çok güzel değil yani bu benim ve çok güzel yani. Ben kendimden razıyım ve çok memnunum.
Benim aslında en muzdarip olduğum konu boyumla ilgili konuydu. Yani bu hep çok gündemde olan bir şeydi. Çünkü mesleki hayatımı da etkiledi aslında. Tiyatro sahnesinde işte atıyorum Ophelia ya da Lady Macbeth, yani herhangi bir başrol kadın oynamak istediğiniz zaman sahne üzerinde tırnak içinde erkeğe uygun olup olmadığına bakıyorlar. Yani o erkeğin boyuyla yan yana durduğunda nasıl oluyor? Ben bunu tiyatro sahnesinde hani tiyatroda okey herhalde hani bu genel geçer bir kural gibi bakarken sonra televizyon dünyasına atıldığında da aynı şeyin olduğunu gördüm. Ve bunun böyle bir sorun oldu. Yani ne yapayım, bacağımı mı kestireyim? Yani hani yapabileceğim şey yok. Benim boyum uzun ve hani bir oyuncuyum ve işte sadece belli rollerde ya da belli şakaların altında hareket edemem. Ve hep şeyle karşılaştım. Ya harika bir audition'dı ama partnerin, yani beraber oynayacağın erkek oyuncudan biraz uzun kaldın Esra'cığım ya da işte bilmem ne oldu Esra'cığım falan. Peki erkek oyuncu değiştiremiyor muyuz? Yani hani bu da bir seçenek mesela. Sonra bunu hiç önemsemeyen yönetmenlerle, senaristlerle işte karşılaştım ve bu bana çok güç verdi. Aynı zamanda anne oldum. Yani bu önemli bir şey değil anne olmam. Ama anne olduktan sonra biraz daha böyle bazı mevzuların üzerine düşünüyorum. Hele hele bir de bir kız çocuk yetiştirdikten sonra bu ülkede yetiştireceğimi anladıktan sonra onunla birlikte düşünce sistemimi de değiştirmeye başladım. Hatta bu böyle çok hızlı bir şekilde oldu. Ve onunla birlikte büyürken böyle çok organik bir şekilde ben de kendimle barıştım, işte bedenimle barıştım, selülitlerimle barıştım, boyumla barıştım, her şeyimle barıştım ve evet ben 36 beden, 1.67 boyunda, düz saçlı ve her an çok güzel görünen bir kadın olmak zorunda değilim. Zaten güzel olmak ne demek? Ten de başlayabiliriz. Bunlar. Saçlarımla ilgili yaşadığım en büyük teknik sorun kuru olması ve herhangi bir ürün sürmeden onu tarayamıyor olmamdı. Sonra onun da peşini bıraktım. Ben niye saçlarımı sürekli taramak zorundayım ki? Yani taramak zorunda değilim herhalde. O yüzden böyle taramayı da bıraktım. Taramadığım zaman saçlarıma daha iyi geldiğini de anladım bunun. Ama kuruluk problemim zaman zaman mevsimsel olarak değişiyor ve kuruyabiliyor. Yani bu da değiştirebileceğim gibi bir şey değil ama işte belli ürünler zaman zaman iyi geliyor. Sonra onu değiştirip başka bir şey kullandığımda o da iyi geliyor falan. Bu biraz yani kadınlarda var. Bugün iyi gün, yani iyi saç gününde uyandım, bir de kötü saç gününde uyandım diye bir şey var. Hatta bir başkası için aslında hiçbir farkı yokken senin için inanılmaz bir farkı oluyor o saçın kabarıklığının büyüklüğü ya da küçüklüğü. Böyle bir takım benden bağımsız olmasıyla ilgili sıkıntılar yaşıyorum saçımın ama ona da alıştım gibi bir şey yani. <laughs>